Dünya Sörf Ligi'nin son ayağı olan Güney Afrika'da ünlü sörfçü Mick Fanning köpek balığı saldırısına uğradı. Üç kez dünya şampiyonu olan Avustralyalı sörfçü saldırıdan yara almadan kurtulmayı başardı. Fanning kurtarma ekipleri tarafından hızlı bir şekilde sudan çıkarıldı. otuz dört yaşındaki sörfçü hala olayın şokunu yaşıyor.
I was just sitting there. I was
Orada sadece oturuyordum, hareket etmeye başlamak üzereydim ve bacak halatımı bir şeyin yakaladığını hissettim.
leg rope, and I like in
Hemen ileriye doğru atladım ve o sörf tahtama doğru gelmeye devam etti.
coming at my board, and I just was like,
Tekme atıyor ve bağırıyordum.
<laughs>
See some teeth?
Dişlerini gördün mü?
I just saw fins.
Sadece yüzgeçlerini gördüm.
I was waiting for the teeth to come at me as I was swimming. I was like, ah!
Saldırı büyük paniğe yol açarken olayın ardından Güney Afrika'daki final iptal edildi. Sörfçünün olayı yara almadan atlatması ise mucize olarak nitelendiriliyor. O dehşet anları kameralara işte böyle yansıdı.